Analitik geometrideki üç uzaklık formülünden noktanın noktaya uzaklığını analitik geometri birde görmüştük. Analitik geometri ikide bundan önceki videoda noktanın doğruya uzaklığını bulmuştuk. Şimdi iki doğru arasındaki uzaklığı, yani doğrunun doğruya uzaklığını işleyeceğiz. Bir kere doğrunun doğruya uzaklığı için iki tane paralel doğru lazım. Çünkü bu iki doğru paralel olmazsa aradaki mesafe bazen üç santim olur, bazen beş santim olur, bazen de başka bir şey olur. O yüzden iki doğru paralel olmalı ki mesafeyi nereden ölçerseniz ölçün iki doğru arasındaki uzaklık aynı çıksın. İki doğru paralel olduğu için zaten görüyorsunuz x'in y'nin katsayıları aynı. Ax artı by, ax artı by diye başlamış. Bir tek uçtaki sayılar farklı. Bu durumda bu iki doğruya paralel diyorduk. X'in y'nin katsayıları neden aynı olmak zorundaydı paralel iseler? Çünkü doğru denklemine bakarak eğimi bulmak istiyorsak x'in katsayısı olan a'nın eksilisi, yani eksi a bölü y'nin katsayısı, yani b yapıyorduk. Eksi a bölü b, iki doğrunun eğimi de aynı, o zaman paraleller. O zaman iki doğru paralelse aradaki mesafe için iki doğru arasında bir dik çiziyoruz. Bu iki doğrunun üzerindeki A ve B noktaları arasındaki mesafeyi bulursam, ya da başka iki noktada olabilirdi, fark etmez. Şu mesafeyi bulursam iki doğru arası uzaklığı bulacağız. Onun formülü nedir peki? A B eşittir diyoruz. Yine mutlak değer içinde. Bu sefer sadece mutlak değer içinde iki doğrunun c'lerini çıkartıyorum. Ama dikkat, ne zaman? X'in ve y'nin katsayıları aynı iken. Birazdan göreceksiniz tam daha çok ne demek istediğimi. Bu durumda x'in y'nin katsayıları aynıysa c'leri çıkartıyoruz. C bir eksi C iki diyoruz mutlak değer içinde. Kök içinde de x'in y'nin katsayıları olan a ve b'nin karelerini topluyoruz. İşte formül bu, çerçeveledik. Olayı iyi anlayabilmemiz için hemen buraya bir soru ve buraya da çözümünü yapalım. Gördüğünüz gibi iki doğru var. X'in y'nin katsayıları aynı. Demek ki bu iki doğru birbirine paralel. O zaman şu kırmızı doğruyla çizemedim. Şimdi çizeceğim. Şu kırmızı doğruyla şu da mavi doğru olmuş olsun. Bunun ikisinin, ikisinin arasındaki mesafeyi bulacak olalım. Aradaki mesafede şuradan şuraya çizeceğim dik mesafedir. Doğru denklemleri de verilmiş. Neymiş doğru denklemleri? Biri üç x eksi y artı bir eşit sıfır doğrusu. Diğeri de üç x eksi y artı on bir eşittir sıfır doğrusu. Nasıl buluyormuşuz aradaki mesafeyi?
Eğer x ve y'nin katsayıları aynıysa üç x eksi y, üç x eksi y aynı. O zaman mesafeyi şuraya A, B noktaları diyecek olursak A ile B arasındaki mesafeyi bulmak için mutlak değer içinde C'lerini çıkartıyoruz. Yani sondaki sayıları çıkartıyoruz. Kimden kimi? Birden, buradaki birden çıkartacağım. O bir doğrudaki on biri. Paydada ne yazacağım? X'in y'nin katsayıları olan üçün ve eksi birin karelerini yazacağım. üçün karesi artı eksi birin karesi. Yukarısı birden on bir çıktı. Eksi on yaptı ama mutlak değer dediği için artı on oldu. Aşağısı dokuz bir daha on yaptı. Kök on yaptı. Yine paydadaki kökten kurtulmak için kök onla genişleteceğiz burayı. Burayı kök onla genişletirsek yukarısı on kök on, aşağısı da on yapacak. Sadeleşirse de kök on kalacak elimizde. Demek ki noktanın doğruya uzaklığı için ne yapıyormuşuz? İki doğrunun C'lerini, yani uçtaki sayılarını çıkartıyoruz mutlak değer içinde. Şuradaki mutlak değer içinde paydaya da bir evvelki formülde yaptığımız gibi x'in y'nin katsayıları olan sayıların karelerini toplayıp top, e, karekökünü alıyoruz. Şu mavi doğruyla turuncu doğru ki bunlar paralel, x'in y'nin katsayılarına bakarsak aslında orantılı. üçün iki katı altı, eksi dördün iki katı eksi sekiz ama on ve seksen aynı orana sahip değil. Zaten bu da iki kat oran olsaydı bunlar çakışık doğrular olacaktı. Ama c'leri farklı olduğu için, uçtaki sayılar farklı olduğu için oran olarak iki doğru birbirine paralel diyoruz. İkisinde eğimleri aynı çıkar. İşte bu paralel iki doğrunun arasına bir kare koymamız istenmiş. Şöyle ben bir kare çizeyim. Bu karenin alanını soruyorsa iki doğru arasındaki mesafeyi bulduğum zaman karenin bir kenarını bulmuş olacağız. Şuraya A dersek iki doğru arasındaki mesafeyi bulmaya çalışacağız. Fakat x'in ve y'nin katsayıları aynı değil. Formülü anlatırken uyarmıştım aynı olmak zorunda diye. Dolayısıyla ya bu mavi denklemi iki ile genişletip altı x eksi sekiz y yapacağız ya da turuncu doğrunun denklemini iki ile daraltıp, ki öyle yapalım sayılar küçülsün diye, iki ile sadeleştirip katsayıları aynı hale getireceğiz. altı x'i ikiye böldüm üç x, eksi sekiz y'yi ikiye böldüm eksi dört y, artı sekseni ikiye böldüm kırk, sıfırı ikiye bölersem yine sıfır. Doğrudaki denklemdeki her şeyi ikiye böldük. Artık iki nokta arası uzaklık, özür dilerim, iki doğru arası uzaklık formülünü uygulayıp A'nın kaç olduğunu, yani bir karenin bir kenarının kaç olduğunu bulabiliriz. Ne yapacağız? Şuradaki üç x eksi dört y ile başlayan denklemle buradaki üç x eksi dört y diye başlayan denklemdeki uçtaki sayıların farkını mutlak değer içine alacağız. O zaman on eksi kırk dedik mutlak değer içinde.
Aşağıda da kök içinde x'in y'nin katsayılarının karesini toplayacağız. üç x eksi dört y olan denklemlere konsantre olmuştuk. üçün karesiyle toplayacağız y'nin katsayısı olan eksi dördün karesine. Evet, yukarısı mutlak değer içerisi eksi otuz yaptı ama mutlak değer olduğu için artı otuz oldu. Aşağısı üçün karesi dokuz, eksi dördün karesi on altı, dokuz, on altı daha yirmi beş, yirmi beşin karekökü beş yaptı. otuz bölü beşten de altı çıktı. İki doğru arası uzaklık. O zaman alan dediğimiz karenin alanı bir kenarın karesine eşitti. altının karesinden otuz altı olur. Paralel olan D bir ve D iki doğruların arasındaki mesafeyi bulmak istiyorsam önce bu doğruların denklemini çıkartmak isteyeceğiz. İlk iş olarak D iki doğrusunun denklemini çıkartarak işe başlayalım. İki noktası belli. Eksi ikiye sıfırdan ve sıfıra ikiden geçmiş. Buradan y'lerin farkı bölü x'lerin farkı yaparak D iki doğrusunun eğimini bulacağız. Y'lerin farkı ikiden sıfır çıktı, iki yaptı. Bölü x'lerin farkı sıfır, eksi eksi ikiden artı iki yaptı. Eğimi bir çıkmış oldu. Bu doğrunun denklemini artık doğru denklemi formülünden çıkartabiliriz. Ya da ikinci bir yoldan yapıyorduk bazen. Gene o yoldan yapalım bu sefer. Y eşittir mx artı n'den de çıkartabiliriz. İstemeyenler, bu yöntemi istemeyenler y eksi y sıfır eşittir eğim çarpı x eksi x sıfır yönteminden de çıkartabilir. Biz bu yöntemden yapıyoruz bu sefer. Eğime bir verirsek bir x olacak. N'yi yazmadan önce bir tane noktayı kullanıyoruz. sıfır ikiyi kullanalım. Ne diyor? X'e sıfır verdiğim zaman sonuç iki çıkacak. O zaman sıfır verdiğim zaman sonuç iki çıksın diye önüne bir y eşit x artı iki yazdık. Ve doğru denklemini çıkarttık mavi doğrunun. Sırada kırmızı doğrunun denklemi var. Bir kere iki doğru paralel olduğu için mavi doğrunun eğimi bir ise kırmızı doğrunun eğimi de bir olacak. Zaten noktası da hazır. beşe bir noktası. Yine y eşit mx artı n'den onun da denklemini çıkartalım. M dediğim şey eğimdi. Eğim de bir olduğu için y eşittir bir x diye başladım. N'yi yazmadan önce beşe bir noktasını düşünüyoruz. X'e beş verdiğim zaman sonucun y'nin bir çıkması lazım. O zaman beşten dört çıkarsa bir yapacağı için y eşit x eksi dört dedik. Böylece n'nin de eksi dört olduğunu anladık ve ikinci doğrunun da denklemini çıkarttık. Yine burada doğru denklemlerinde eşittir sıfır haline getirmemiz lazım ki doğrunun doğruya uzaklığını bulabilelim. Aslında öyle yazsam daha iyi olurmuş. Yazalım. Y, x öbür tarafa eksi x, iki öbür tarafa eksi iki attım eşittir sıfır olan şunun denklemi. Hemen onu demin yaptığım gibi çerçeveleyelim. Bir de Aşağıdaki y, x öbür tarafa eksi x, eksi dört öbür tarafa artı dört diye atarsam y eksi x artı dört eşit sıfır doğrusunun denklemini de çerçeveledik. Artık şu iki doğru arasındaki mesafeyi bulabiliriz. Diğer çerçevelere gözümüz kaçmasın diye onu da sildik. Evet, bazen çözümleri gereksiz küçük inatlarım yüzünden uzatıyorum. Silmesem ne olurdu sanki, değil mi? Evet, bize ne soruluyordu? İki doğru arasındaki mesafe soruluyordu. Şu mesafeyi bulmak istiyorsak formülünü konuşmuştuk. İki doğrunun c'lerine bakıyorduk. Neydi c'leri? Birinde eksi iki, birinde artı dört. Mutlak değer içinde ikisini çıkartıyorduk. Eksi ikiden çıkartıyoruz. Diğer c olan dördü. Aşağıda kök içinde ise x'in y'nin katsayılarının karelerini topluyorduk. X'in katsayısı ve y'nin katsayısı ikisinde de aynı. Eksi bir ile bir, eksi birin karesi bir, birin karesi bir. Yukarısı eksi altı yaptı ama mutlak değer olduğu için altı. Aşağısı kök iki yaptı. Eşlenik olan kök iki ile genişletirsek altı kök iki bölü ikiden üç kök iki yapar. İki doğru arasındaki şu mesafe. O zaman bu sorunun cevabı da üç kök ikidir. Verilen bu iki doğrunun paralel olduğu söyleniyor. Doğruya paralel doğrusu diyor. O yüzden ikisinin eğimleri aynı olmak zorunda. Eğimi de x'in katsayısının eksilisi bölü y'nin katsayısından bulacağımız için x'in ve y'nin katsayıları arasındaki oran aynı olmak zorunda. Burada altı x ve üç x var. Katsayılar arasındaki oran iki katsa y'lerde de aynı oran olmak zorunda. Burada eksi sekiz y varsa burada da iki kat olsun diye eksi dört y olmak zorunda. Demek ki b'si de eksi dörtmüş. Demek ki bu doğrunun denklemi üç x eksi dört y artı c <clears throat> eşittir sıfır. Şimdi artık iki doğru arasındaki uzaklığının üç olduğu bilgisini kullanabiliriz. İki doğru arası uzaklık için şöyle bir çizgi çekiyorduk görsel olsun diye. Şurası da dik, burası da dik diyorduk. Bu aradaki mesafe üç ise artık formülü uygulamaya hazırız. Formül neydi? C'lerin farkı bölü kök içinde x'in y'nin katsayılarının karesi. Ama önce şurayı iki ile bölelim de x'in ve y'nin katsayılarını aynı hale getirmeliyiz çünkü aksi takdirde formülü uygulayamayız. O zaman şurayı ikiye bölersek altı x'i ikiye böldüm. üç x eksi sekiz y'yi ikiye böldüm. Eksi dört y artı yirmiyi ikiye böldüm. Artı on eşittir sıfır. İstersek burayı iki ile genişletip altı x eksi sekiz y diye yine ikisinin katsayılarını aynı hale getirebilirdik. Fark etmez, ikisinde de aynı cevabı bulurduk. Artık x'in y'nin katsayıları aynı olduğuna göre iki doğru arasındaki mesafe olan üçü bulmak için formülü uygulayabiliriz. İkisindeki c'ler on ve c'dir. Ucundaki sayılar on eksi c diyoruz. Bölü kök içinde x'in y'nin katsayıları olan üç ve eksi dördün karelerini topluyoruz. üçün karesi dokuz, eksi dördün karesi on altı.
Kökün içerisi dokuz on altı daha yirmi beş yaptı. yirmi beşin karekökü beş ile içler dışlar çarpımı olan üç ile çarparsak on beş yaptı. Eşittir. Kök e, mutlak değer içinde on eksi c. Daha önceki mutlak değer olan bu tip sorularda yaptığımız gibi içerideki on eksi c diyeceğiz. Ya on beşe eşittir ya da on eksi c eksi on beşe eşittir deyip iki ihtimalle c'nin alabileceği ihtimalleri bulmuş olacağız. Eğer on eksi c'yi on beşe eşitlersem c eksi beş çıkar. on eksi c'yi eksi on beşe eşitlersem c yirmi beş çıkar. Mor renk ile çizdiğim bu doğruya bir birim uzaklıkta, bir birim demiyor ki, niye bir birim dedim? İki birim uzaklıkta ki doğruların denklemini bul diyor. Neden doğruların diyor? Çünkü aslında iki tane iki birim uzaklıkta doğru var. Bir bu tarafta iki birim uzaklıkta bir doğru olabilir. Bir de bu tarafta iki birim uzaklıkta doğru olabilir. İşte benim yapacağım şey bu mordan iki birim uzaklıktaki doğruların denklemini bulmak. İki birim uzakta olduklarını göstermek için de şuraya bir dik çizersek, şurası dikse bu üçü de dik olacak. Uzaklıklarda çünkü dik mesafe ölçülüyor. Şuraları iki birim olmak zorunda. Bir kere tam iki birim uzaktaysa her noktası iki birim uzakta olması için bu yeşil doğruda, turuncu doğruda eğimleri mor doğruyla aynı olmak zorunda. O yüzden ikisi de on iki x eksi beş y ile başlamak zorunda. İkisinin de denklemi on iki x eksi beş y diye başlıyor. Bir tek ucundaki sayıları, genelde ona C harfi diyoruz. C'leri farklı. Bu da on iki x eksi beş y artı C. Bu da on iki x eksi beş y artı C. Aradaki mesafenin iki birim olduğunu düşünerek C'nin olduğunu bulmaya çalışacağız. O zaman iki eşittir diye başladık. Yukarıda iki doğrunun C'lerini çıkartıyoruz. Yani bir ve C'ye bakarsak C eksi bir yapıyoruz. Aşağıda da kök içinde x'in ve y'nin katsayılarının karesini alıyoruz. on iki ve eksi beşin karelerini alıp toplarsak on ikinin karesi yüz kırk dört, eksi beşin karesi artı yirmi beş, toplarsak kök içerisinde yüz altmış dokuz yapıyor ki yüz altmış dokuzun karekökü de on üç yapıyor. Bu durumda içler dışlar çarpımı yaparsak iki kere on üç yirmi altı yapıyor. Kimi yirmi altı bulmuş olduk? Mutlak değer içinde c eksi biri. O zaman c eksi bir ya yirmi altıdır ya eksi yirmi altıdır. C eksi birin yirmi altı olması için c'yi yirmi yedi almamız lazım. C eksi birin eksi yirmi altı olması için c'yi eksi yirmi beş almamız lazım. Demek ki bu iki ihtimal neymiş? on iki x eksi beş y bir tanesinde c'si eksi yirmi beş ise diğerindeki c demek ki eğer burası da on iki x eksi beş y diye başlıyorsa, ki öyle başlamak zorunda paraleller, bu sefer c'si diğer c olan artı yirmi yedidir. İşte bu iki doğrunun denklemleri bunlardır. on iki x eksi beş y artı yirmi yedi eşit sıfır, on iki x eksi beş y eksi yirmi beş eşit sıfır.